Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Herkese iyi çalışmalar. 3D yayınlarından AYT'lik bir küme sorusunu sizler için çözelim. Demiş ki M ve N pozitif tam sayılar olmak üzere analitik düzlemde AN ve BM kümeleri AN eşittir x virgül y öyle ki y eşittir n eksi 2 çarpı x kare eksi nx artı 3, x ve y eleman R, BM eşittir x virgül y öyle ki y eşittir mx kare eksi 3x artı m artı 4, x ve y eleman R olarak tanımlanıyor. A ve B gerçek sayılar olmak üzere AC kesişim B 6 eksi C eşittir A virgül B olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır? Arkadaşlar aslında bize anlatılan tam olarak şöyle. Diyor ki AN kümesinde N yerine C yazdığın zaman oluşan denklem ile BM kümesinde M yerine 6 eksi C yazdığın zaman oluşan denklemin kesişimi yani ortak çözümü A virgül B şeklinde gelecek. A artı B toplamını bul. Şimdi ortak çözüm ne demek? Ortak çözüm iki denklemi de aynı anda sağlayan x değerleri, öyle değil mi? Arkadaşlar bakın dikkat edin, burada A aslında x'i, B de y'yi temsil ediyor. Yani arkadaşlar ben bu iki denklemi birbirine eşitleyip ortak çözüm yaptığım zaman yalnızca bir tane x değerinin gelmesi lazım. Şuna dikkat edelim arkadaşlar. Bakın c ve 6 eksi c'nin pozitif olması lazım. C pozitif ise c sıfırdan büyüktür. 6 eksi c de pozitif ise 6 eksi c sıfırdan büyüktür. 6 c'den büyüktür. C'nin alabileceği değerler 1, 2, 3, 4, 5'tir. Bunu en sonda kullanacağız arkadaşlar. Cebimizde dursun. Şimdi bakın N yerine C yazalım. M yerine de 6 eksi C yazalım. Şöyle kaydıralım. Eşitleyelim. N yerine C yazdığımız zaman arkadaşlar C eksi 2 çarpı x kare eksi cx artı 3 eşittir arkadaşlar. M yerine ne yazıyorduk? 6 eksi C yazıyorduk. 6 eksi C çarpı x kare eksi 3x artı 10 eksi c olarak geldi. Şimdi arkadaşlar buradaki denklemi eşitliğin sol tarafına atalım. 6 eksi c'yi bu tarafa atarsak c eksi 6 oldu. Yani 2c eksi 8 çarpı x kare. Eksi 3'ü bu tarafa atarsak 3 eksi c çarpı x, 10 eksi c'yi bu tarafa atarsak c eksi 7 eşittir 0 olarak geldi. Şimdi arkadaşlar ben bu bulduğum denklemden yalnızca bir x değeri istiyorum. Şöyle yapalım. Aslında x kareli ifade olmasa burada birinci dereceden bir denklem gelir ve sadece bir tane x değeri gelir. İlk önce onu bir yapalım arkadaşlar. Bakın 2c eksi 8 eşittir 0 ise c eşittir 4 geldi. 4, 1, 2, 3, 4, 5'ten bir tanesi mi? Evet. Demek ki c eşittir 4 olarak alabilirim arkadaşlar. C yerine 4 yazdığım zaman sıfırlandı. 3 eksi 4'ten ne geldi? Eksi x. Öyle değil mi? 4 eksi 7'den ne geldi? Eksi 3 eşittir 0 ise x buradan eksi 3 olarak geldi. Aslında bu neye eşit? A'ya eşit arkadaşlar. A'yı eksi 3 olarak bulduk. Şimdi x yerine eksi 3 yazıp arkadaşlar b'yi bulmamız lazım herhangi bir denklemde. Nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. Bakın c'yi 4 bulmuştuk ya. Birinci denklemin burada, ikinci denklemin burada. İkisinden bir tanesinde istediğimde c yerine 4 yazabilirim. Şunu da yazmak istiyorum. Yazdığım zaman 2x kare eksi 4x artı 3 geldi arkadaşlar. Şimdi x yerine eksi 3 yazarsak ne geliyor? 2 çarpı 9 artı 12 artı 3'ten 33 olarak geldi. O halde B'yi de 33 olarak bulduk. 33 ile eksi 3'ü toplarsak 33 artı eksi 3'ten bizim cevabımızın 30 olarak gelmesi lazım. Fakat burada değinmediğimiz, aslında değinmemiz gereken bir durum var. Ondan bahsedelim. Buradaki denklemi yine buraya yazmak istiyorum. Şöyle gözüküyor herhalde. 2c eksi 8 çarpı x kare. Öyle değil mi? Artı 3 eksi c çarpı x artı c eksi 7 eşittir 0 olarak geldi. Dedik ki biz arkadaşlar bana bu denklemi sağlayan bir tane x değeri lazım. Eğer delta küçüktür 0 olursa bu denklemi sağlayan x değeri olmaz. Öyle değil mi? Kesişim 0 olur. Yani boş küme olur. Eğer delta büyüktür 0 olursa bu denklemi sağlayan iki tane x değeri olur. O halde kesişim iki elemanlı olur. Yani a virgül b'nin yanında c virgül d de olması gerekir. Demek ki delta sıfırdan da büyük değil. Fakat delta eşittir 0 olursa arkadaşlar çift katlı tek kök gelecek. Örneğin 1 için 4 geldi. Öyle değil mi? Yine 1 için 4 gelecek. Kümelerde de aynı elemanı bir kere yazıyorduk. Dolayısıyla a virgül b şeklinde gelecek. Yani benim denklemimin arkadaşlar deltası 0 olabilir mi? Yalnız dikkat edin arkadaşlar, c 1, 2, 3, 4, 5 değeri için. C yerine 4 yazdığım zaman x kare sıfırlandı. Birinci dereceden bir denklem geldi. Onu geç. C zaten 4 olamıyormuş. Arkadaşlar C 1, 2, 3, 5 yazdığınız zaman inanın sizler denersiniz. Bu denklemde delta sıfıra eşit gelmiyor. Fakat gelebilirdi. Gelmediği için bizim sadece tek çözümümüz var arkadaşlar. Buradaki yaptığımız birinci dereceden denklem çözümü. Buradan da 33 eksi 3'ten 30 olarak bulmuştuk. Peki neden bu durumdan bahsettik arkadaşlar? Olur da karşımıza bu tarz bir soru çıkarsa şunu unutmuyoruz. Birinci dereceden bir denklemin bir kökü gelir. Öyle değil mi? Kesişimdeki kümenin elemanı böylece bir elemanlı olarak gelir. Veya delta eşittir 0 gelirse arkadaşlar çift katlı tek kökten yine bizim kümemizin kesişimi tek elemanlı olarak gelebilir. Fakat buradaki c değerleri için yani 1, 2, 3, 4, 5 için burada delta eşittir 0 olacak şekilde bir denklem gelmiyor arkadaşlar. Dolayısıyla sadece birinci yoldan çözebiliyoruz bu soruyu. Bizim doğru cevabımızın 30 olduğunu defalarca söylemiştik. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.